Medyascope'tan herkese merhabalar. Ben Mehmet Selçuk Ada. Bugün D dört yüz Karayolu üzerindeyiz. Antalya-Muğla arasında Ulupınar mevkiindeyiz. Ulupınar'a yapılmak istenen yol çalışmalarının olduğu bölgede pek çok su kaynağı ve yüzlerce yıllık ulu çınar ağaçları var. Bu bölgede yöre halkı ve doğa gönüllüleri çınar ağaçlarını korumak için nöbet tutuyorlar. Yöre halkı ve doğa gönüllüleriyle konuşmadan önce iki bin on sekiz yılında bu bölgeye yapılmak istenen yolla ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne soru önergesi sunan Cumhuriyet Halk Partisi Antalya Milletvekili Çetin Osman Budak'ın Medyascope'a geçtiğimiz günlerde neler söylediğini hatırlayalım. Peki Ulualan'a benzer bir isimde Ulupınar var. Ulupınar'a e, benim duyduğum kadarıyla duble yol yapılacak. Duble yol neden zararlı? Neden karşısınız duble yola?
Yani duble e, halk karşı çıkıyor buna da. Yani halkın halkın karşı çıkmasının ana gerekçesi de orada iki yüz, üç yüz, beş yüz yıllık çınarlar var. Daha da ötesi e, Ulupınar'ın bütün su kaynaklarının geçtiği yerin üzerinde e, bir yol çalışması yapılacak. Bunun alternatifi var mı? Var. Yani tünel yaparsınız, geçersiniz. Ya da viyadükle geçersiniz. Yol yıkılıyor orada. Tamam, yani o, o yol sürekli sorunlu. Ben iki bin on sekizde sormuşum bunu. Yani buradan geçecek olan bu yol nedir? E, bu kadar su kaynaklarının üzerinden geçirmek zorunda mısınız falan diye. Ona da cevap gelmemişti. Bunun alternatifi var. Yani orada su kaynaklarını yok etmek yerine altında bir yığın köy ve aynı zamanda da orada balık çiftlikleri var. Bunların tamamen su kaynakları oradan geçiyor. Bunu yok etmek ve orada iki yüz, üç yüz, beş yüz yıllık çınarları kesmeden bu işi yapamaz mısınız diye sormuştuk. Var yolu. O yolu deneyin. Biraz daha maliyetli ama o maliyete katlanın. Ee, Ulupınar meselesi de böyle.
Peki sorunuza cevap alabildiniz mi?
Yok, cevap yok. Her zamanki gibi.
Ulupınar'da yapımı süren otoyol inşaatının şu anda tam ortasındayız. Etrafımızda çam ormanları ve yüzlerce yıllık çınar ağaçları var. Şimdi doğa severlerle konuşacağız. Neden günlerdir burada nöbet tutuyorlar? Direkt onlara soracağız.
Tamam. Biz buranın köylüsüyüz. Burada yaşıyoruz. Ve dokuz Ağustos akşamı buradaki çınar ağaçlarının yol yapımı için kesileceği haberini aldık. Burada bizim su kaynağımız da var çınarların altında. Ve hem su kaynağımızı korumak için hem de bu çınarların yani yirmi yirmi beş senedir böyle gölgesinde burada mola veririz, işte yemek yeriz. Ee, ve zaten çok yaşlı oldukları da bakınca anlaşılıyor bu çınarların. Ee, hani böyle her ağaç için zaten çok üzgünüz. Binlerce ağaç kesildi bu yol yapımında. Ama artık böyle e, iki yüz, üç yüz, beş yüz yıllık bir ağacı kesmek, işte hani atamızı falan böyle kesmek gibi bir şey. En azından bizdeki hissi öyle. Verdiğimiz kıymet ona tekabül ediyor, öyle ifade edeyim.
E, ve bu ağaçların kesilmemesi için e, böyle sesimizi duyurmak istedik. Ve burada toplandık. Son derece organik bir şekilde toplandık burada. Yani böyle işte herkes birbirine duyurdu ve ertesi gün biz bir şekilde buradaydık. Ee, ve e, yani ağacın işte etrafında bekleye bekleye işte karayolları geldi, biz buradayız. İşte e, çeşitli görevliler geldi, bizi kaldırmak istediler. Kalktık, ettik ama burayı hiç terk etmedik ve de sosyal medya aracılığıyla işte Change nokta org'da bir tane kampanya yaptık. E, yaklaşık on yedi bin falan imza toplandı şu anda ve devam ediyoruz kampanyaya. E, sonra bu işleri bilen arkadaşlarımızın yönlendirmeleriyle gerekli yerlere dilekçelerimizi verdik. Ve hani burada beklemeye ve de bir sonuç alıncaya kadar beklemeye devam edeceğiz. Bu arada da e, hani son derece organik bir şekilde bir araya geldiğimiz için e, bu bağı, bu hissi ve olası bir işte şimdi Çıralı'nın mesela imara açılma durumu var. Hatta galiba açıldı. Hani bütün e, acaba Çıralı korunarak mı yapılacak? Oradaki yapılaşma nasıl olacak? Hani olası bu bölgeye verilebilecek ve doğasına verilebilecek olası zararlarda bir şekilde söz sahibi olabilmek, eğer elimizden gelirse koruyabilmek için de bu birlikteliği sürdürmeyi düşünüyoruz. Biz birkaç kere ifade ettiğim gibi organik olarak bir araya geldik. Hepimiz köylüyüz. Ne bir sivil toplum kuruluşuna üyeyiz, ne işte bize bazen sorular yöneltiyorlar, arkanızda kim var falan. Yani arkamızda kimse yok. Buradaki çoğu insan tabii ki hayattan haberdarız ama çoğumuz çiftçiyiz, üreticiyiz. Yani televizyon falan bile çoğumuz böyle seyretmiyor. Hani önemli haberleri bir şekilde duyarız nasıl olsa mantığıyla. Burada yani dünyadan habersiz değil ama mümkün mertebe kendi içinde üretmeye ve işte yeni iletişim biçimleri, barışçıl yolları böyle deneyimlemeye çalışan köylüleriz. Bir topluluk falan da değiliz. Buradaki çoğu insan birbirini yeni gördü, yani yeni tanıştık. Aslında bu olay vesile oldu bizim böyle bir topluluk da olabileceğimize ihtiyaç halinde. Hepimizin ortak ya da kutsal saydığı amaçlar için bir araya gelebileceğimizi görmemize, bunu deneyimlememize vesile oldu buradaki birliktelik. Ve Yani şimdi buradayız. Olumlu sonuçlar alınabileceğine dair bir şeyler söylüyorlar ama burada yaşamanın ve birazcık böyle bir güvensizlik ortamı içinde olmanın da hani verdiği endişeyle biz elimize yazılı bir karar ya da hadi yani yolun başka bir yerden yapılmaya başlandığını görene kadar buradaki nöbetimize devam etme niyetindeyiz. Hiç kimsenin karşısında değiliz, kimseye kızmıyoruz, yolun da gerekli olabileceğinin farkındayız. Ama bir şekilde istenirse bunun dünyada örnekleri var. Ağaçları koruyarak, su kaynağından söz ediyoruz. Bütün bu köy buradan su içiyor ki şifalı böyle bir su gerçekten, siz de için gitmeden e, korunabilerek yapılacağını biliyoruz. Bunun için de sadece böyle sesimizi duyurmak istiyoruz burada yaşayan halk olarak. Başka da bir olayımız yok aslında.
Aslında yol bayağı bir yapılmış, neredeyse tamamlanmak üzere. Ee, bizim duruşumuz yola karşı bir duruş değil. Bundan sonra bu ağaçların olduğu bölgede yolun yavaşlatılarak devam ettirilmesi. Yani ağaçların ve su kaynağının korunması. Bunların yaşam hakkı için dilekçeler verdik, anıt ağaçları olmaları için başvurduk. Şimdi bekleme sürecinde aktif bir hareketliliğin içinde çeşitli etkinliklerle bir araya geliyoruz. Cumartesi toplantılarımız oluyor, buluşmalarımız oluyor, müzikli, şarkılı, aynı zamanda forumlar oluyor. Hem yöre halkının toplanması için hem de bir arada çeşitli güzel faaliyetlerde bulunabilmek için burada toplanmaya devam ediyoruz cumartesi günleri. Ayrıca hafta arasında da farklı etkinlikler olabiliyor. Ee, yöredeki arkadaşlarımızın haberiyle biz haberdar olduk ve sosyal medya üzerinden hızlıca hareket ettik. Grubumuz oldu ve e, gerekli olabileceğini düşündüğümüz arkadaşlarımızı hızlıca ekledik ve çok e, böyle çabucak organize olarak harekete geçtik. İşte haklarımızın ne olduğunu öğrenerek, destek alarak, çeşitli destekler alarak yolumuza devam ettik.
Yani ilk başta bir motosikletli arkadaşın haberi olmuş. Daha sonra o da arkadaşlarını çağırmış ve e, bu ağaçların kesilmesi için kepçelerin, iş makinelerinin çalışması durdurulmuş. Biz de onların çabasını nöbetlerle devam ettirdik.
Peki ne zamana kadar e, nöbetlere devam etmeyi düşünüyorsunuz?
Ee, biz yetkililerden gerekli cevabı yazılı olarak özellikle alana kadar burada devam ediyoruz. Zaten e, güzel haberlerle e, müjde versek bile takipçilerimize biz cumartesileri burada buluşmaya devam etmeye niyetliyiz. Çünkü bu yöre halkının toplanması için, bir araya gelmesi için çok güzel bir vesile oldu. Zaten bu salgın hastalık süresince de içerilerde kalan insanlar güzel bir vesileyle bir araya gelmiş oldular.
Tahta bir masa, otur yanıma, rakı balık karpuzi, tut elimi öp beni.
Ulupınar'da mevcut olan yol artık ihtiyaçlara yetmiyor ve bunu genişletmek gerekiyor. Fakat tam yolun genişletileceği yerde yaklaşık iki yüz yaşında olan bir çınar var. Şimdi normal şartlarda onu keseceklerdi. Fakat biz burada bir grup insan, daha doğrusu ben sonradan dahil oldum. Ee, bunun kesilmesinin uygun olmadığını, çünkü bu ağacın anıt ağaç sayılacağını e, ve aslında yolun çevresinden geçebileceğini e, insanlara göstermek istedi ve yolu yapacak olan şirkete. Bu yüzden burada nöbetler başladı. Küçük konserler yapıyoruz. Ee, burada duruyoruz yani. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Ee, şimdi burada bir sürü çınar var. Bir tanesi kesilse ne olur, değil mi? Ne fark eder? Zaten bir sürü çınar var. Fakat onu muhafaza etmek elimizde. Biz e, bütün dünya nimetlerini babamızın malı gibi harcayamayız. Ki bunu hayatımızda da böyle yapmamamız gerekir. Ya örneğin diş fırçalarken suyu kapatmayı artık herkes akıl ediyor. Bunun aslında dünyaya yansıması çok çok küçük bir şey. Fakat biz birey olarak bunu kendimize yakıştırıyoruz. Yani burada senin diş fırçalarken harcamadığın su aslında dünyada belki de çok değeri yok ya da bireyleri tam etkilemiyor. Ama bu önemli değil. Çünkü bizler e, bu suyu kendi malımız gibi kullanamayız. O yüzden de kullanmadığımızda, yani sadece ihtiyacımız olanı kullanmak istiyoruz. Burada da aynı şekilde yol da bize gerekiyor. Tabii ki yol yapılacak. Eğer o çınar çürümüş olsaydı onu keserdik. Ama çürümemiş, yaşıyor ve çevresinden yolda ulaşabilir. Ve eğer burada amacımıza ulaşırsak buranın çok güzel bir anısı olacak, hikayesi olacak. Bu yolun ortasında aynı Avrupa'daki yollarda olduğu gibi Bir ağaç duracak ve anlatılacak bu ağacı keseceklerdi ama işte bu şirket bu yolu çevresinden dolaştırmayı tercih etti. Ve o yüzden de bu ağaç yaşamaya devam ediyor. Belki binlerce yıl daha yaşayacak. Belki bunlar kadar olacak kocaman. Böyle işte.
Ah ne de unutabilsem her şeyi.